Değerli öğrencilerimiz ve velilerimiz, Ufuk Üniversitemiz 2002 yılında eğitime başladı. 7 tane fakültesi ve 4 tane de yüksek okulu var. Özellikle Tıp Fakültesi, Hukuk Fakültesi, Fen Edebiyat Fakültesi, İktisadi İdari İlimler Fakültesi ve Eğitim Fakültemiz çok yüksek başarıyla çalışmalarına devam etmektedir. Tıp Fakültemiz 2023'ün ortalarında akreditasyon aldı. Avrupa'daki ve dünyadaki bütün tıp fakülteleriyle denk hale geldi. Buradan mezun olan her öğrenci dünyanın her yerinde tıp fakültesi eğitimini almış kabul ediliyor. Bu bizim için çok büyük bir gurur kaynağı. Çok geniş bir eğitim ve öğretim kadrosuyla Fen Edebiyat Fakültemiz, Eğitim Fakültemiz, İktisadi İdari Bilimler Fakültemizle eğitimine devam etmektedir. Mühendislik Mimarlık Fakültelerimizde bu yıl öğretime başlayacaktır. Diş Hekimliği Fakültemizin de YÖK tarafından kabul edilmiş olmasına rağmen kurulma çalışmaları devam etmektedir. Hemşirelik Yüksekokulumuz, Yabancı Diller Yüksekokulumuz, Beden Eğitimi Bölümümüz ve Meslek Yüksekokulumuz da faaliyetine devam etmektedir. Hemşirelik Yüksekokulu kurulacak olan Sağlık Bilimleri Fakültesi ile entegre olacaktır. Dünya üniversiteleriyle yarışacak duruma gelen üniversitemizde seçim yapacaksanız sizleri bekliyoruz.